Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Can. Kanalıma hoş geldiniz. <laughs> Evet, bugün arkadaşlar başlıktan görmüşsünüzdür. Yemekteyiz programına başlıyoruz. Şimdi Siyah içeride, Siyah yaprak sarması yapacak. Şimdi onu bulmam lazım. Bu gerizekalı bensiz hemen çıkmış evden. Salak telefonla çalışmıyor. Kapattılar ya. Arkadaşlar başka bir açık market bulup... Lan geldik gel. <laughs> Başka bir açık market bulup aldık çünkü 5'te kapanıyordu. Ama bu siyah karısını bulamadım, kayboldu. Herhalde eve yolunu bulur diye düşünüyorum. Geldiği zaman şimdi ona bir fırça çekeceğim. Yemeği o yapacak ama onun malzemelerini ben alıyorum. Alo. Sizce kim? Bence kesin Deniz. Aa. Cırtı, ne yapıyorsun?
Welcome. Merhaba.
Turkish baklavaları götürüyorsun bakıyorum. Turkish baklava.
Yes.
<laughs> You like?
Yes.
Aa, teşekkür ederim.
<laughs>
Bugün arkadaşlar bize yaprak sarması yapacak. Birinci yarışmacımız, haftanın ilk yarışmacısı.
Okay, I will cook yaprak sarması.
Sen. Yeah. You know what this is?
Yaprak.
Yes, yaprak. 2 bardak pirinci.
İnce ince.
Yes, ince ince doğruyorum. Bir yemek kaşığı yağ ekledi. İkincisini ekledi.
You say me three.
Yeah. Üçüncüsünü de ekledi. Evet. İlk yağımız tamamdır. İlk adım tamamlandı.
Woohoo!
Soğanı ekliyor. Jos. Duyduğuma göre Rus kızlarının soğana bağışıklığı varmış. Gözleri yaşarmıyormuş. Bakayım gözlerine.
Oh.
<laughs> Yokmuş artık.
Pul biber. Karabiber.
<laughs>
Nane!
Sen nane yedin. <laughs> Bir yanık kokusu geldi biraz burnuma bir tık. Umarım yakmaz. Biraz yandı bir tık.
Karamelize soğan.
Bir tık. <laughs>
I know everything, <laughs> guys.
Her şeyi biliyorum diyor, soğanı yaktı gerizekalı. Aslında fena da kavurmuyor. Biraz eli yatkın. Aha, ekliyor.
Woo.
Evet, pirincimizi de ekledik. Karıştır kızım. Aferin. Aferin, karıştır kızım.
What?
Yeah.
Yeah.
Yeah. Şimdi bayılma taklidi yapacağım, bakalım ne oluyor.
So water no need?
Little bit.
Okay. Wake up, wake up! Wake up!
Ağzına sıçtım. Boğazıma kaçtı.
You okay? I'm worried.
Bunun öcünü çok kötü alacağım.
My reaction so good, yes? <laughs>
Yeah, so good, yes.
I helped you.
Thank you, thank you very much.
So, how about water, guys?
Peperim geri kaçtı.
Yeah, a little bit.
Nasıl ya seni? Ah! Soğuk su mu ekleniyordu buna? <laughs> Olsun, sonuçta tava sıcak değil mi?
Aynen.
Tavada ısınır diye düşünüyorum su.
Benim okuduğum mektebin.
Türkçe konuşuyorum ve tepki veriyor ama anlamış gibi. Anlıyor musun beni şu an? Beni anlıyor musun? Anlıyorsan nefes al.
Salak, yemin ederim geri zekalı bu çocuk.
What do you say?
Ama herhalde anlamıyor. <laughs> Nefes aldığına göre anladı. Aha, vallahi biraz daha su ekle.
Ah, you say something bad to me, yes?
No.
Okay. <laughs>
Asla kötü bir şey der miyim sana? Ya.
Ah.
I never tell you bad things.
Yes. I know.
Yeni gelin gibi bir içtenlik var. I know. Evet arkadaşlar, bence oldu, biraz göster bakayım. Şimdi arkadaşlar bakalım yaprağı nasıl saracak? Kalem gibi mi saracak yoksa yine bir kere eline, şimdi ben ilk bir tanesini göstereyim. I will show you one time and you have to do, okay?
All?
Not all.
Okay.
Just this.
Mm-hmm.
Okay.
<laughs>
It's easy. Tamam, şimdi açalım yaprağımızı. Açıyoruz. Açıyoruz.
Very small.
Evet, şimdi nasıl yapacağımızı gösteriyorum tatlım. Okay, watch honey. Alıyoruz. Like this. Aldık. Ben de bu arada ilk kez yapıyorum. After, izliyor musun? You watching?
Yeah.
Look, this is important. Kaşığı koyuyor şu an.
This?
Yes. Daha da ince yapabilir.
This is before, this is now.
Yani biraz gelişme var. Biraz daha zorlarsan olacak. It's good. Can I eat? Bu yeniyor mu? Evet, bitti arkadaşlar. Bakalım şimdi. Biraz yani mükemmel beklemiyordum zaten ama fena da olmadı. Güzel de yaptı. Ben de biraz yardım ettim. Tamam, şimdi pişirelim. Yaprak sarmalarımız pişiyor. Heyecanlıyım. Bakalım nasıl olacak.
20 minutes later.
Bir yanık kokusu geliyor.
Really?
<laughs> Arkadaşlar biraz yanmış.
What the
Git buradan. Şimdi değil. Sofraya geldik. Şimdi Siyah'ın hazırladığı yemek burada.
Бардак nerede?
Bardak nerede? Su içmeyi ver dedeciğim. Önemli değil. Öncelikle bir Siyah'ı alkışlayalım.
Хлопайте, хлопайте, ребят.
Alkışla. Şimdi hepsi denesin bakayım. Okey. Biraz yandı arkadaşlar.
Горелую бери.
Okey.
На.
What the fuck is this, <laughs> guys?
Да подожди, по очереди, по очереди.
Не горелая.
Okey.
Я тебе даю.
Wait, wait, he... Okay, he is eating now.
Can I eat too?
This is so strange because this is like
From tree.
Kötü bir şey de daha şimdi senin
From trees.
yeah, from trees and rice inside.
yaprak sarması.
Yeah, strange taste. Salt. I feel so much salt. This 0.7.
Puanını söyle, uzatma.
Not bad, not bad.
Okey. Sen zaten senin yemeğin ne yiyorsun? Okey, me, my turn.
Diyorum lan.
Arkadaşlar ben şimdi jüri olduğum için benim verdiğim puan, yani ben beğenirsem geçiyor, ben beğenmezsem geçmiyor. Jüri olduğum için benim sözüm geçiyor. Çok güzel olmuş. <laughs> O kadar çok beğendim ki.
You like?
Yes,
Güzel mi harbiden?
Really?
You like it?
so good.
Güzel mi harbiden?
He liar. <laughs>
You make, you like.
Puanım 1.
Это не я горелым сделала.
My point is 150.
Какой ты сделала, покажи.
Я просто их приготовила рис и собрала.
Rusça konuşmayın.
Oğlum çok güzel.
Beğendin mi?
<laughs>
Kaç puan veriyorsun?
Kaç puan var sınırımız?
10.
10 tamam. Bu mu yaptın?
Gerçekten ağzın tadını Alex, sıra sende.
Bu mu? Bir tane daha alayım hatta.
Alex.
Как кисло будет.
Ты взял горелую, кажется.
Guys, don't speak Russian.
Multi
Bir daha konuşma. Konuşmayın ya.
Konnichiwa.
Türkçe video, Rusça konuşmayın diyorum. Ya kafalarını alacağım birbirlerine.
Konuşma amına koyayım ya.
I don't speak Russian.
Ne koyayım. Tamam <laughs> tamam, sen konuşmadın. Sorry. But Alex, niye Rusça konuşuyorsun?
Konuşma
He don't know
He don't
amına.
English.
know English.
<laughs>
You like?
Yeah.
Aa.
Delicious.
А сколько?
Delicious.
Delicious demeyi öğrenmiş.
4.
4.
Four.
Maybe 3. I don't know.
<laughs>
Okay.
Sorry, bro.
I like rice, but I don't like this
Yeah.
Çok
forest.
Yes.
Cemal gerçekten beğendi işte. Gerçek Türk. Ye koçum ye.
Ben kardeşim beğendim yani.
Ye koçum.
Yok yok.
Yeah.
Ne yok?
<laughs> Ananın.
Çok fazla kötü laf söylüyorsun.
Okay.
Ayıp.
<laughs>
Gülüşe bak, titremiş ki. Sus.
Ellerine sağlık kardeşim.
O nasıl bir kardeşim değişim?
He said this one and rice can't be together.
Arkadaşlar demiş ki yaprakla pirinç bir arada olamazmış.
Evet olamaz.
Kimsin, Allah mısın? Alex. Are you Allah?
Allah.
<laughs> Ya Allah. Ya
Yallah.
Ya Allah, Bismillah.
Allah bismillah.
Say.
Yallah bismillah.
Yeah.
Evet, evet, evet.
Yok.
Goodbye.
Tamam.
Tamam. Bugünkü bölümümüz bu kadardı. Şimdi ikinci bölümde Deniz bize yemek yapacak. Bakalım ne yapacak bilmiyorum.
Deniz.
Deniz bize.
Deniz, you will cook for us next week, okay?
Siktir git. No, please, no, please, no.
Yeah.
Yes.
No, this is
Next, Alex.
Yeah, I
competition.
I don't want.
power.
You want? Okay. Alex.
Yeah, I'm professional, bro.
Alex. Okay.
Aa, Alex
Yeah.
Yeah.
profesyonelmiş Türk yemeklerinde.
Check next video YouTube. I professional.
Yeah, okay.
Çok konuşuyor yani.
Delicious.
Şimdi toplamını görelim. Tamam, toplamını gördük. Eğer Alex geçerse tamam.
Tamam.
I finish, yeah.
Dur bir iki dakika konuşalım tatlım.
Tamam.
Bye.
Abi sohbet ediyoruz ya.
Arkadaşlar tamam, kapatalım arkadaşlar, tamam.
Bye bye, guys. All.
Arkadaşlar bir dahaki bölümde görüşmek üzere.
Bye bye. And siktir git.
Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı
Ебен you, yeah.
videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın
Еблан.
Siktir git, guys.
arkadaşlar. Sen
Kanalıma abone olmayı ёб твою мать.
Öpüyorum. Mua.
Bitti. S.
S.
Big S, yeah.
Kapat videoyu.
Bitti.